Bakın gene Çanakkale Köprüsü'nden işte şu kadar kişi geçmedi, bu kadar para ödenecek. Diğer köprüler için de aynı şeyler var. İnsanlar bunu algılamıyorlar Türkiye'de. Benim gördüğüm o. Neden? Yani birisi çıkıp demiyor ki ya bakın yap işlet devret modeliyle yaptığınız ee, köprülerde bugüne kadar ödediğiniz para bu kadar. Ödemeniz gereken para bu kadardı. Ve ödeyeceğiniz rakam da bu kadar. Atıyorum. Yani ödemeniz gereken rakam, atıyorum kafadan tabii, bir milyar dolar. Ödediğiniz rakam şu anda bir buçuk milyar dolar. Daha da bir dört milyar dolar daha ödeyeceksiniz. Bugün kurları üzerinden hesaplayıp bütün asgari ücretleri dağıtsanız ve deseniz ki kardeşim siz bu köprüleri yapmasaydınız, yani bu şekilde yapmasaydınız, eski usul yapsaydınız, bugün işçilerimize beş milyon yerine belki yedi milyon lira aylık maaş verecektiniz asgari ücret olarak. Bunu diyebilecek misiniz merak ediyorum. Bunu dediğimiz zaman belki bazılarının kafasına denk edecek, ışıklar, ampuller yanmaya başlayacak ya da yanan bazı ampuller sönmeye başlayacak. Söyleyebilir miyiz dersiniz? Birileri söyler mi?